Evet arkadaşlar, Hüseyin'le alışverişe geldik. Evet arkadaşlar, biz Hüseyin'le alışverişte geldik. Tombili bizi kapıda karşıladı. Şimdi yanımızda ayrılmak istemiyor. Peşimizde binanın içine girmek istiyor. Değil mi? Binaya mı geleceksin? He? Ne oldu? Sen nereye gideceksin? Hayır, girme oraya. Tombili, ne yapıyorsun? He? Tombili. He? Tombilim. Ne yapıyorsun? Nereye gideceksin? He? Oh, gözlerini yiyin. Ne yapıyorsun? He? Bizim binaya mı gireceksin? Ama kızarlar. Nereye gidiyorsun? He? Bizim binaya mı gireceksin? Uy. Yemeğin var değil mi Tombili? Gördüm. Yemek koymuşlar. Tombilim aç kalmaz. Tombiliş. Biz artık eve gidiyoruz, tamam. Hadi sen de kendi evine git. Tombili.
Orada mı oturacaksın? Ama biz eve çıkacağız. Sen de kendi evine git. Hadi gel. Gel eve gidelim gel. Tombili gel. Gel. Hadi gel evine gidelim hadi. Gel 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 gel. Hadi. Bay bay. Gözünü yesinler. Tombilim. Hadi bay bay gidiyoruz biz.
Bana kapıyı açsanız ne iyi olur.
Ha bir de Aynur geliyor alışverişte. Aynur bende daha çok yüklenmiş.
Siz ne yapıyorsunuz? Kediyi mi çekiyorsunuz? Bu da olmuş maşallah.
He.
Siz nereden pazara mı gittiniz?
Yok, alışverişe gittik Hüseyin'le biz de. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinizde olsun. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursa biz de çok şükür iyiyiz. Bugün kalktık arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Mutfağımı topladım. Hüseyin'imle markete gittik, alışveriş yaptık. Yaptığım alışverişi size göstermek istiyorum. Bir de Şila'nın bana Trendyol'da hediye almış. Kargom gelmiş, onu da göstermek istiyorum bugün size. Ama alışverişi yaparken arkadaşlar kasaya gelirken gerçekten üzüldüm. Neden üzüldüm? Yani hiçbir şey almadan dünyanın parasını ödüyorsun. Allah herkese yardım etsin. Bize de gerçek hayat çok pahalanmış. Yani marketlere gidiyorsun ama hiçbir şeyin yanına yaklaşamıyorsun. İstediğini alamıyorsun. Gerçekten yani hayat çok zorlaştı. Bilmiyorum, bu böyle inşallah gitmez. Hadi aldıklarımı size göstermek istiyorum. Şöyle bir kalıp peynir aldım. Bir paket tuz aldım. Bir paket çay aldım. Şöyle iki paket makarna aldım. Şöyle bir paket margarin aldım. altı adet var içinde.
Bir paket kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilya aldım. Bir paket kakao aldım. Şöyle üç kilo böreklik un aldım. Bir koli yumurta aldım on beşlik. Şöyle dört paket de şeker aldım. Yaptığım alışveriş bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptığım alışverişinin fişi yüz yetmiş yedi lira elli kuruş. Gerçekten hiçbir şeyin yanına yaklaşılmıyor. Marketlere giriyorsun, hiçbir şey almadan bir sürü para ödüyorsun. Belki evine ekmek götürmeyen insanlar var. Bilmiyorum. Gerçekten yani dün çok üzüldüm. Kasaya gelirken yüz yetmiş yedi lira elli kuruş deyince ben şok oldum. Şimdi Şilan'ın bana aldığı hediyeyi göstermek istiyorum. Trendyol'da. Bakalım beraber. Ben de daha görmedim. İnan ki sizinle açıyorum. Çok güzel kolilemişler hakikaten. Evet, şimdi içini açalım. Bir bakalım, inşallah kırık yoktur. Gerçekten güzel ambalajlamışlardı. Şöyle. Evet arkadaşlar, Şilan'ın hediyesi. İnşallah harika tatlılar yapar. Size sunum yaparım. Şöyle. Ben çok beğendim.
Burada da Şilan'ıma teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda alışveriş videosuydu. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Beğeni atın, yorum yazın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.